Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Turkcell internet kampanyaları hakkında bilgi vereceğim. İlk önce BİP'e giriyoruz. BİP'ten arama yerinden salla kazan yazıyoruz. Direkt çıkıyor zaten. Buradan salla kazan hediyeni ala tıklayıp salla kazan hakkı alabilirsiniz. Biri bu. Bir tanesi de ne şeydi, işte bu var. Hadi bilgi yarışması. Buradan da her gün size bir hak verir. İşte yarışmaya başlıyorsun. Öyle ön eleme var. Ön elemeyi geçince size 250 megabaytlık sorular geliyor. O sorularda bilince artık aşama aşama ilerliyorsunuz. Biri de buydu. İşte bir yıldızı var. Bir yıldızını zaten hepiniz biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bir kazan var. O da aynı. Kim 1 GB'da hepiniz biliyorsunuz. Sürpriz nokta var. Sen yap var. Kalım sen yap gelmiş mi? Sen yapta da görevler gelmemiş. Güncelleme var o yüzden. Bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bu tür videoların devamı gelecektir. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.